Kadir İnanır da davet parasını ama...
Yani Galatasaray Fenerbahçe maçında ben.
Ah! Atile, senin ne işin var burada?
Burnuma hıyar kokusu geliyor da. <laughs>
Ya sen de gezen tavuk gibisin. Yani böyle bir gıt gıt gıdak yumurtam sıcak, bir yumurtan eksik be.
Sapın eksik hıyarto. <laughs>
Yani Galatasaray Fenerbahçe maçında ben.
Limonla değil, sirkeyle.
Hayır, limonla.
Sirkeyle.
Olmaz limonla.
Sirkeyle.
Hayır, limonla.
Sirkeyle.
Olmaz limonla.
Sirkeyle.
Limonla.
Sirkeyle.
Limonla.
Hayır. Sirkeyle.
Limonla.
Sirkeyle diyorum.
Limonla.
Sirkeyle.
Limonla.
Evet, sirkeyle.
Ah, limonla.
Sirkeyle.
Limonla.
Sirkeyle.
Limonla.
Sirke. Şimdi aa Ziya, senin ne işin var burada? <laughs>
Geçiyordum da uğradım canım. Afrika'dan geliyorum. Orada aslan avına gitmiştik. Allah'tan yanımda çakı taşıyordum da aslana soktum soktum soktum, aslan mort. <laughs> Geçiyordum, uğradım abicim. <laughs> Yoksa sen hala bu kadınla görüşüyor musun? <laughs> Vallahi abi, yani ekmek çarpsın ki al iç şu turşu suyunu. Yani <laughs> vallahi yani biri daha iyi olmalı. Hangisi iyi? Onun mu benim mi? Yani ikisi de <laughs>
Lan Ziya, söyle bakalım, benim turşum mu iyi, bunun kimi?
Abi, vallahi daha kötüsünü içmiştim. Ya, üzülme. Üzülmene gerek yok. Adi, karaktersiz herif. Ne diyorsun ulan sen? Yeter be, yeter. Benim üstümde deney yapmayın. Kobay mıyım ben be? Sizin yüzünüzden turşu kokuyorum. Sevgilim bile beni terk etti. Domates güzeli gitti.
Cambaz herif. Senin kentsel dönüşüme ihtiyacın var. <laughs>
Ben de iyi tavuk döner olur. Allah ekmek arası öyle bir güzel yenir ki.
Karta kaçmış hıyarto. <laughs>